Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Fujifilm bugün yani 24 Mayıs 2023 tarihinde X Summit 2023'ü gerçekleştirdi. XS20 ve elimdeki XF 8mm f3.5 R WR lens duyurulan ürünler arasındaydı. Geçen hafta XF 8mm f3.5'u deneme ve inceleme fırsatı buldum. Bugün bu ilk bulgularımı sizlerle paylaşmak istiyorum. İlginizi çekiyorsa hadi buyurun. Geniş açı lensler, hele ultra geniş açılar benim en sevdiğim lensler. Fotoğrafı ilk öğrenmeye başladığım dönemlerde bir hocamız geniş açı lensler geveze lenslerdir. Çok şey görür, çok şey anlatırlar. O yüzden çok dikkatli kullanmak lazım demişti. Gerçekten de 8 mm lensle 121 derecelik bir açıyı görebilirsiniz. Neredeyse insanın iki gözü ile görebileceği bir alana eşdeğer. Bu kadar geniş bir görüş alanı çekimlerde her bir detaya dikkat etme zorunluluğu getirir. Fujifilm lens serisinin en geniş açılı prime lensinin etiketi XF 8mm f3.5 R WR. Bu ifadenin anlamına bakacak olursak en açık diyaframın sabit f3.5 olduğunu, R harfi ile diyafram değerinin lensin üzerindeki halka ile değiştirilebildiğini, WR ise olumsuz hava koşullarına dayanıklı bir lens olduğunu söylüyor bize. Teknik dokümanında 10 bölgede sızdırmazlık contası bulunduğunu, hafif yağmur ve toz altında ayrıca -10 dereceye kadar soğuklarda sorunsuz çalışabileceğini okuyoruz. Gelin şimdi lensin yapısal özelliklerine bir göz atalım. Elimize aldığımızda hemen hissettiğimiz şey metal ve tok yapısıyla son derece güven verici ve kaliteli bir lens tutuyor olduğumuz. Plastikten yapılmış kanatlı tip bir parasoleyi var. Lensin üzerinde ana f durakları işaretlenmiş. Ancak her tıkta 1/3 stop ilerleyen bir lens halkası var. Bu kademeli lens halkası tipini ben kademesizlere göre daha fazla seviyorum. Son dönemlerde yeni çıkan Fujifilm lenslerde olduğu gibi otomatik pozisyona getirmek için A düğmesine basarak diyaframı çeviriyorsunuz ve A pozisyonuna getiriyorsunuz. Lens otomatik olarak diyaframa kilitleniyor. Tekrar açmak için yine aynı hareketi yaparak A düğmesine basıyor ve açıyorsunuz. Ön tarafta manuel netleme halkası var. Gayet yumuşak ve sessiz bir dönüşü var. Bununla birlikte elinizin hassas hamlelerine güzel bir tepki veriyor.
Fiziksel özelliklere bakacak olursak lensimiz 68 mm'ye 52.8 mm ölçülerine sahip. Kompakt bir lens. Ağırlığı sadece 215 gram. Bu haliyle kameranızın üzerinde sürekli gezdirebileceğiniz kadar ufak tefek. Filtre çapı ise 62 mm. Az önce söylediğim gibi 121 derecelik bir görüş açısına sahip. Bu ultra geniş açıyı sağlayan lens yapısı içerisinde 9 grupta 12 mercek elemanı mevcut. Geometrik bozulmanın kontrol altında tutulması, renk saçılmasının minimize edilmesi, yüksek çözünürlüğün sağlanması gibi zorlu işleri başarabilmek üzere lens yapısı içerisinde 3 asferik, 2 de ED mercek kullanılmış. Diyafram açıklığı f3.5 ile f22 arasında çalışıyor. Lensin minimum netleme mesafesi sensör düzleminden itibaren yaklaşık 18 cm. Ön merceğe uygulanmış florin kaplama sayesinde ön camın su ve toz tutmadığını söyleyerek yapısal özelliklere noktayı koyalım. Alışkın olduğunuz üzere lensin otofokus testlerini yapmak için minimum netleme mesafesine yani yaklaşık 18 santimetreye paladayıyı, arka planda uzağa ise Pakize'yi yerleştirdim. Önde paladayının gözleri ve arkadaki Pakize'nin yüzü arasında otofokus yaparak gidip gelmeye başladım. Fotoğraf modunda lensin ışık hızında netleme yaptığını gözlemledim. Aynı performansı video için tekrarlayabilecek mi sorusunu sordum ve lensin bana yanıtı evet oldu. Bu gözlemlerden sonra kesinlikle lensin yüksek hızlı otofokus sistemine sahip olduğu kanaatine vardım. Hem fotoğrafta hem de videoda yüz göz tanıma sistemi performansını test etmek için yaptığım beklenmedik, rastgele ve hızlı hareketlere yüz göz tanıma sistemi oldukça yüksek doğrulukta tepki verdi. Birçok lenste aldığımdan çok daha yüksek olan bu performans beni fazlasıyla mutlu etti. Ultra geniş açı bir lensle keskinlik performansını özellikle köşelerde test etmek zordur. Bakalım nasıl bir sonuç yaşayacağız. Bu testte bize referans olması için f8 diyaframda bir fotoğraf çektim. Bu fotoğrafı Lightroom'da incelediğimde merkezde son derece keskin bir sonuç, köşelere doğru gittiğimde de yine çok başarılı bir keskinlik sonucu gördüm. Köşeden köşeye merkez keskinlikle yarışan bir sonuç beni etkiledi. Bakalım en açık diyaframda yani f3.5'ta nasıl bir sonuç göreceğiz. F8 diyaframda çekilmiş referans fotoğrafımızla f3.5'ta çekilmiş fotoğrafı karşılaştırdığımda merkezde birebir eşdeğer keskinlik görüyorum. Köşelere doğru gittiğimde çok az miktarda keskinlik kaybı var. Bakalım bu kayıp hangi diyaframda kendini telafi edecek? F4 diyaframa bakar bakmaz köşelerde de referans fotoğraf keskinliğini yakaladığımızı görüyorum.
Bakalım diğer uç, en kısık diyafram yani F22'de durum nedir? Merkezde bir parça kontrast ve buna bağlı keskinlik kaybı görüyorum. Köşelere doğru gittiğimde benzer kaybı gözlemlemek hiç de zor değil. Telafi edilen diyafram değerini bulalım isterseniz. F16'da bir parça iyileştirme var ama F11'e geldiğimizde referans fotoğrafa eşdeğer bir keskinliğe ulaşmış durumdayız. Buradan çıkardığım sonuç lensin güvenli keskinlik aralığı F4 ile F11 arası. Bu aralıkta köşeden köşeye her tarafta yüksek keskinlikte fotoğraflar çekebiliyor. Bazen açık diyaframlarda kontrastın yüksek olduğu sınır bölgelerde arkadan gelen parlak ışıkla öndeki koyu bölgenin sınırlarında mor veya yeşil bir harelenme görürüz. Bu harelenmeyi renk saçılması diye isimlendiriyoruz. Lensin içerisindeki mercekler nedeniyle kırılan ışığın belirli bir odak merkezinde toplanamaması nedeniyle oluşuyor bunlar. Lens üreticileri gerek optik çözümlerle gerekse de kaplama yöntemleriyle bunu minimize etmelerine rağmen bu optik olayı tamamen ortadan kaldıramıyorlar. Fakat XF 8mm f3.5'u bu anlamda çok başarılı buldum. Bakın bu bölgelerde minimal seviyede renk saçılması var. Ancak görebilmek için %400 büyütmemiz gerekti. Gerekmez ama bu kadarını da ortadan kaldıralım dersek Lightroom'da Lens Correction sekmesi altında Remove Chromatic Aberration kutusunu işaretlememiz yeterli. 35 mm full frame karşılığı 12 mm'ye denk gelen ultra geniş açı bir lenste potansiyel en büyük problem geometrik bozulmalardır. Bu kadar geniş bir açıda fıçı şeklinde bir bozulma beklenir. XF 8mm f3.5 lensin bu anlamdaki başarısını gözlemleyebilmek için kontrol panosunun bir fotoğrafını çektim. Ekranda görüyorsunuz. Lightroom kendiliğinden lens profilini RAW dataya uyguladığı için şimdi geometrik bozulma görmüyoruz. Şuradaki Enable Profile Corrections tikini kaldırdığımızda fıçı tipi bozulma etkisini gözlemleyebiliyoruz. Buna rağmen böyle bir açıda bozulmanın azlığı beni yine etkiledi. Kaldı ki bir tıkla ortadan kaldırabiliyoruz. Ultra geniş açı lenslerin bir başka potansiyel problemi köşe kararması etkisidir. Bakalım bu aşamaya kadar başarılı olarak gelen XF 8mm f3.5 bu konuda nasıl bir performans gösterecek? Balkonumdan çektiğim bu fotoğrafın köşelerine birlikte dikkatle bakalım. Az önce yaptığımız gibi Enable Profile Corrections tikini kaldırdığımızda köşelerde bir parça kararma etkisi gözlemliyoruz. Yine bu açıya göre miktarı az ve lensi de başarılı buldum. Bravo doğrusu.
Lensin en açık diyaframı f3.5. Bu açıdan baktığımızda o süper hızlı f1.2, f1.4, f2 diyafram açıklıklarına sahip lenslerle yarışacak bir bokeh vermesini bekleyemeyiz. Avantajlarından birisi minimum netleme mesafesinin 18 cm gibi küçük bir değer olması. Üstelik bu değer sensör düzleminden itibaren, yani lensin ucundan itibaren yaklaşık 12 cm bir mesafe. Bu yakınlıktan ve açık diyaframla fotoğraf çektiğimizde oluşan bulanıklık etkisi şu anda ekranınızda. Lensleri doğrudan ışık kaynağına tuttuğunuzda mercek parlaması, İngilizce adıyla lens flare dediğimiz etki oluşur. XF 8mm f3.5 için mercek parlaması etkisini şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Artık bulgularımızı toparlamanın zamanı geldi sanıyorum. Önce olumlu yönler. Çok fazla yok ama şimdi de olumsuz yönler.
8 mm ultra geniş bir açı. Herkesin sevebileceği, beğenebileceği bir açı değil. Bununla birlikte benim gibi ultra geniş açıları seven arkadaşlar için çok çok başarılı bir lens. Doğa, manzara çekimlerinde, iç mekan çekimlerinde, mimari çekimlerde, geniş açılı sokak fotoğrafı çekimlerinde kullanılabilir. Boyutları ve ağırlığı ile son derece kompakt ve sahibini üzmeyen bir yapısı var. Tak kameraya, çık dolaş ve ilginç fotoğraflarla dön. Tam benim sevdiğim tarz. Ultra geniş açı sevenlere şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir incelemeyi daha tamamladık. Lensin lansmanından bir hafta kadar önce elime ulaşması ve bana kısa bir süre tahsis edilmesi nedeniyle örnek fotoğraflar ve video konusu biraz kısıtlı kalmış olabilir. İlk fırsatta lens tekrar elime geçtiğinde bu açığımı sosyal medya üzerinden kapatacağım söz. Eğer izlemediyseniz bugünkü X Summit'te tanıtılan XS20'nin inceleme videosu da yine kanalımda yayınlandı. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye kadar hoşça ve sağlıklı kalın.